Evet arkadaşlar selamlar. NOVARTS freerun kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle neden buradayız, neden böyle bir video çekiyoruz? Bugün şöyle söyleyelim, bugün antrenman videosu olmayacak. Bugün sizlere yapacağımız, ileride yapacağımız, tarihini videonun sonunda söyleyeceğiz. İleride yapacağımız bir parkur buluşması ve bir parkur yarışması ile alakalı duyurumuz var. İzlemek isteyenler, bu yarışmaya katılmak isteyenler ve buluşmaya katılmak isteyenler videoya devam edebilirler. Şimdi yarışmanın içeriğine gelirsek, öncelikle yarışmamız her zamanki gibi, buluşma günlerinde olduğu gibi gene Yeşil Vadi Parkı'mızda, İzmir'de, üçyolda, beton yolun hemen altında kalan, karantina sahiline doğru inen yokuşun orada kalan bir Yeşil Vadi Parkı. İsmi Yeşil Vadi Parkı, öyle söyleyeyim, daha rahat anlarsınız.
Yani açıkçası sadece kendimizi tatmin etmek için yapmış olduğumuz bir şey. Yani biz ekipçe konuştuk, biz bu konu üzerinde rahat iki aya yakın, belki bir iki aydan daha fazla bir süredir konuşuyoruz. Aslında yapmak istediğimiz şey yasakların kalkmasını beklemekti. Ama yasakların kalkacağı yok. Yani e, durum onu gösteriyor. Ha, biz ne dedik? Cumartesi günleri zaten dışarı çıkma yasağı kalktı sadece cumartesi günleri için. Dedik biz bugünü ne yapalım? Cumartesi gününü alalım. Herkes e, yasak yok hani cumartesi günü. Herkes de dışarıya çıkabilsin diye. Yani cumartesi gününe planladık. Tarihini vermek istiyorsak, tarihini versek mi vermesek mi? Versek mi vermesek mi?
Sonunda söyleyelim bence.
Sonunda söyleyelim.
Ama diyeyim ben mi diyeyim?
Videonun sonunu izleyenler
Diyeyim ben mi diyeyim?
Aynen.
anlasınlar.
Abi böyle de sonunu alacaklar direkt, onu ne yapacağız?
O zaman yarışmanın içeriğini öğrenemezler.
Ortasına koyarız biz de.
Kurallarını öğrenemezler.
Biz bunun hakkında birçok kez konuştuk. Bayağı planlar yaptık. Bizim cebimize çok fazla yüklü miktarda bir yani paraya neden oldu ki olacak da.
Evet.
Biz bunu hani kendimiz için yapmıyoruz. Hani e, yapmak istememizin sebebi bu bir nevi sizler için ve hani senelerdir belki kaç ay oldu bilemiyoruz ama bir araya hiçbir şekilde gelemedik. En son Çağlar'ın düzenlemiş olduğu bir parkur buluşmasına geldik.
Adam Alanya'dan çıkmış.
Ben Alanya'dan çıktım geldim sadece o buluşma için ve hala buradayım.
Çamur çamur temizledi burada, çamur.
<laughs> Çamur temizledim.
Buraya birkaç klip koyarım ben size.
Alanya'dan gelip paspas yapmaya baş.
Gelmedi. Oo maşallah maşallah. <laughs> Vur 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 vur.
Adamsın Samet. Adamsın.
<laughs> Oha.
Sarıyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, yarışma on üç yaş üstü. Yani on üç yaşından küçükleri almama gibi bir karar aldık.
O yüzden Yılmaz yok.
Aslında bir karar değil arkadaşlar o.
Aynen, o yüzden ben
Ee, YouTube'da ona on üç yaşından küçükler, küçüklere yer verilmiyor. Ee, öyle bir şeyimiz var, kötü bir yönümüz var maalesef.
Bu YouTube
Ya on dörde geçince nasıl satayım çocuk er... Ne oluyor?
Ha, adam oluyor işte.
Sakallı makallı mı oluyor?
ya e, sonuçta bu YouTube'un sadece YouTube'un kapsadığı bir şey değil, bütün internet camiasında olan bir şey.
Aynen. Öyle.
Yani e, on üç yaş altı olan kişiler maalesef katılamıyor.
Maalesef. Buluşmaya gelebilirsiniz ama bol bol antrenman
Aynen.
Aynen.
yapabilirsiniz.
Ya ki zaten sadece buluşma olacağı için yarışmayı zaten ilk böyle bir yarım saat bir saat buluşma yaparız. Sonra yarışmaya girecek kişilerin listesini, isim listesini alacağız.
Ee, onlar kendilerine line hazırlayacak. Hazırladıktan sonra yani onlar hazırlayana kadar isteyen istediği gibi akabilir. O yüzden sıkıntı yok. Bu da bir nevi bir buluşma olacak. on üç yaşından altındakiler dediğimiz gibi yarışmaya giremiyor ama girmek isteyen herkes, on üç yaşından büyük olan herkes istediği gibi ismini Yılmaz Bey'e yazdırabilir.
Ben yokum o yüzden. Evet.
Yılmaz Bey çok büyük bir görev üstlendi burada.
Evet.
Kendisi yarışma içerisinde yarışmaya girecek olanların listesini ilk önce yazacak. Ondan sonra yarışma start verildiği zaman bizim jürilerin vermiş olduğu puanlarla onların e, isimlerin yan tarafına yazacak. Ondan sonra yarışma bittiği zaman biz ikinci tura geçecek isimleri sayacağız. Yani ilk turdan hani nasıl diyelim, biz şimdi size bir puan verdik. Puanı direkt söylemeyeceğiz. Yarışma atıyorum yirmi kişi var. yirmi kişi e, bittiği zaman yirmi kişinin sonunda ikinci tura geçecek, yarı finale geçecek kişilerin isimlerini sayacağız. O zaman anlarsınız siz de. Burada çok büyük görevi var Yılmaz'ın.
Evet. Yani en ufak bir yanlış olursa Yılmaz'ı dövebilirsiniz. Sıkıntı yok.
Evet.
Sıkıntı yok.
<laughs>
Biz şimdi jürilerimizi açıklayalım. Jürilerimiz üç kişiden oluşuyor. Çağlar Bey, Samet Bey bir de Görkem Bey. <laughs> Üçümüzün seçilme nedeni takım içinde...
Yok. Yok abi.
Evet. Öyle karar aldık.
Parkur ve e, free, daha doğrusu parkur değil de freerunning konusunda en çok bilgiye sahip olan insanlar jüri oldu şu anda.
Yes.
Ee, öyle yani. Çok bir nedeni yok.
Arkadaşlar şimdi şöyle de bir şey. Jürileri e, tanıttı Görkem Bey. Şimdi puanlama sistemi nasıl olacak diye soracak olursanız, puanlama sistemi aslında şöyle olacak.
Çocuklar resmini
Ee, eğer gerçekten parkurcuysanız temel hareketleriniz zaten vardır. Bu birinci örneği.
Evet.
Temelden puan kazanacaksınız. Ondan sonra çeşitlilik, yani temel geçişler. İkinci şık, çeşitlilikten puan alacaksınız. Hani flow yaparken ne kadar çeşitlilik kullanırsanız veya ne kadar e, temel hareket geçişlerini kullanırsanız o kadar güzel puanlar alırsınız ve hani adımlama muhabbeti falan da var. Yani bunlar da birçok hepsinin
Evet, evet.
Ondan da ayrı puan alacaksınız yani.
içinde var. Artı puanlamanın en son örneği flow. Yani flow'unuzun güzel olması lazım. Yani
Akıcı olması lazım ya.
Akışlar, bağlantılar ve alan kullanımı özellikle.
yani
Yani sadece gelip şu orta alanı kullanıp hareketlere devam ederseniz düşük puan alırsınız. E, Flow'un bir anlamda anlamı aslında dört beş tane, hatta altı tane kategori yapacaktık. Fakat e, o kadar jürimiz olmadığı için jürileri belli belli kişilere böldük. Evet, şimdi arkadaşlar e, alanı tanıtalım hemen sizlere. Yarışma süremiz öncelikle kırk saniye, bilginiz olsun. Yani yazmış olduğunuz koşuyu tamamlamanız için tam olarak kırk saniye ihtiyacınız, tam olarak kırk saniyeniz var. Şimdi öncelikle şu anda Samet'in durmuş olduğu nokta bizim olduğumuz, yani jürilerin olduğu bölüm. Bu alanı kullanmanız yasak. Bu alanı kullanamayacaksınız. Yani bu taştan itibaren bu taş ve geri kalan bütün alanı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında seyirciler için söylüyorum arkadaşlar. Seyirciler bu konuda en önemli nokta. Maske takmak zorunlu. Bunu bir kere daha söyleyelim sizlere. İki tarafta da aynı şekilde seyircilerimiz duracak. Seyirciler başka hiçbir yere gitmeyecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yarışmacıların alanlarına, oralara buralara girmek yok. Bilginiz olsun. Yani en ufak bir sakatlıkta ambulansı aramak zorunda kalmayalım lütfen. Merhaba canım.
Sen çok güzelsin.
Hanımefendi biz.
Alanı zaten temizleyeceğiz. Toz falan hiçbir şey olmayacak. Bilginiz olsun. Şehir dışından katılım da bekliyoruz. Lütfen gelin. Bursa'dan, İstanbul'dan, Ankara'dan izleyen arkadaşlar. Bir de e, lütfen şey kafasına girmeyin arkadaşlar. Yarışma freerunning yarışması olarak geçiyor ama illa taklatmak zorunda değilsiniz yarışmaya katılmak için. Normal temel hareketler de yapabilirsiniz.
Bir pir her şeyi değiştirir.
Aynen öyle. Yani şöyle diyeyim. bir metrelik precision'la üç metrelik precision arasında bir puanlama farkı olacaktır. Bilginiz olsun. Bunu böyle diyeyim daha net olur. Eklemek istediğim başka bir şey yok benim açıkçası.
Müzik sistemimiz çok iyi olacak.
Evet, müzik sistemimiz olacak. Ha evet, bir de o var, onu unuttum ben.
Aynen.
Şimdi öncelikle güzel bir müzik sistemimiz olacak. Müzik sisteminin de şöyle bir ayrıcalığı olacak sizin için. Yarışma koşusuna başlayacağınız zaman istediğiniz herhangi bir müziği açıp koşunuzu yapabileceksiniz. Her, yurt dışında da olduğu gibi.
Yani size motive veren bir müziği açıp devam ki.
Aynen öyle. Aynen öyle. Lütfen bakın arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Lütfen yapamadığınız hareketleri denemeyin. Usta olduğunuz, ustalaştığınız hareketleri yapın. Atıyorum beş hareket yapacağınıza üç hareket yapın ama güvenli olsun. Söylemek istediğimiz her zaman bu. Çünkü en ufak bir sakatlıkta e, sorumluluk bize ait. Bu etkinliği biz düzenliyoruz. Lütfen kendinizi zorlamayın. Etkinlikteki düşüşlerden lütfen bizi sorumlu tutmayın. Lütfen. Bunlar çok fazla yaşanıyor.
Kendi isteğinizle katılıyorsunuz.
Aynen, kendi isteğinizle yapıyorsunuz ama yani işte yapmayın abi. Ben izlerken benim canım acıyor. Etkinlik saatimiz söylediğimiz gibi saat on birde başlayacak. Saat birde de yarışmamız başlayacak. Küçük aksamalar olabilir. Şimdiden söyleyelim. Küçük aksamalar olabilir çünkü kalabalığa göre de değişebilir. Bilemeyiz. Belki on kişi gelecek, belki elli gelecek, belki yüz gelecek. O birazcık zor bir sayı, o ayrı bir şey de.
Bu
Belki on beş kişi gelecek, bilmiyoruz yani.
bu videoyu izleyen arkadaşlar, eğer gelecekseniz lütfen sözümüzden çıkmayın ki hemen bir an önce olsun, bitsin, hediyeler dağıtılsın. Yani ne siz zor durumda kalın ne biz zor durumda kalalım.
Aynen öyle.
Yarışmanın ve buluşmanın yapılacağı tarihe gidelim. Verin tarihi arkadaşlar.
yirmi yedi Mart Cumartesi.
Dur dedim lan.
yirmi yedi Mart Cumartesi günü saat on birde tam olarak Yeşilvadi Parkı'nda buluşuyoruz.
Arkadaşlar yirmi yedi Mart Cumartesi günü hafta sonu muazzam bir hava olacak söyleniliyor. Bakalım. Gayet güzel.
Benim rom benim romatizmam var. Ağrımıyorsa sorun yok.
Evet, şimdi ödüllere geçelim. Ödül sistemi nasıl olacak Çağlar Bey?
Ödül sistemi. Şimdi arkadaşlar öncelikle
İlk üç yok. İlk iki var bizde.
ilk iki ödülümüz var.
Çünkü üçüncüye ödül ne vereceğiz bulamadık. Kusura bakmasın.
Evet, bir karar veremedik.
Evet vallahi. İlk ön...
Bir de zaman kısıtlı şu anda. O yüzden belki bir sonraki yarışmaya güzel şeyler çıkabilir. Bunlar da güzel ama bir dahaki etkinliğe daha güzel şeyler çıkaracağız. O
Evet.
Ya amacımız eğlenmek zaten.
kesin zaten. Şimdi e, öncelikle ikinciye bir adet NOVARTS e, yeni yaptığımız tasarımlarımızla yeni bir NOVARTS şapkası vereceğiz.
Yes. Baskılı.
Evet. Üzerine yanına bir de elli T L para veriyoruz.
İkincinin hediyesi bu arkadaşlar.
Aynen, ikincinin hediyesi budur. Birincinin hediyesi ise yeni tasarımlı, çok güzel kumaşı olan bir oversize tişört hediye edeceğiz. Ee, inanılmaz güzel bir şey olacak. Onları daha
Bravo.
NOVARTS çalışıyor arkadaşlar.
Evet. Onları daha e, sunmadık daha şu an sizlere. Onların daha birazcık daha vakti var.
Eğer bizi yalnız yol yalnız bırakmazsanız, yarı yolda bırakmazsanız, hani verdiğimiz emeğin karşılığını bize gösterirseniz gerçekten çok minnettar kalırız size.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Yani her şey sizin için, bunu hiçbir şekilde unutmayın.
Arkadaşlar bu arada etkinlik ücretsiz, bilginiz olsun.
Ali Biçim gibi oldu lan.
Yani etkinliğe girerken ücret ödemeyeceksiniz.
Sena'yı çok seviyoruz.
Böyle bir güzelliği daha var. Kendi aramızda öyle anlaştık.
Evet. Yarışma
Ücretsiz arkadaşlar.
Bir şey soracağım.
tamamen ücretsiz.
Bu Red Bull ilgili bir şey vardı sanki.
Evet.
Son bir şey daha ekleyeceğim. Arkadaşlar zemin beton.
Evet.
Lütfen yapamayacağınız ya da güvenmediğiniz hareketleri yapmayın.
Kendi
Yemin ediyorum amel defteriniz kapanır, bak öyle diyeyim.
Kazanacağız diye yarışmayın.
Betonun şakası olmaz.
Kazanacağız diye yarışmayın.
Evet.
artı olarak
Çünkü bu etkinlikler devamlı olarak yapılacak. Yani çok kendiniz kasmanıza gerek yok.
Ya amaç eğlenmek ya.
Devamlı olarak. Aynen, amaç eğlenmek. Eğlenmek için gelin. Sizleri seviyoruz NOVARTS ailesi.
Kendinize iyi bakın.
Video birazcık uzun oldu ama sonuna kadar geldiyseniz helal olsun.
ben hakemim.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Özellikle bu etkinlik videosuyla alakalı bir yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bu video çok önemli bir video. Hem bizim için hem sizin için. Alanımız dediğimiz gibi Yeşil Vadi Parkı. NOVARTS ailesi her zaman sizlerle. Sizleri seviyoruz.
Let's go buddy.
Görüşürüz. Bay bay.